TL bugün ciddi bir rakam. Kredi çekseniz en az üzerine 1500 lira faiz ekliyorlar.
Ekliyorlar. Bir de her ay ödüyorsun onu, uğraşıyorsun.
Öde öde öde.
Vermediğin zaman işin durum.
Hiç kredi çektiniz mi?
Ben kredi bir sefer öyle bir hataya düştüm.
Evet.
Sonra baktım 3 gün 5 gün geçti. Baktım arıyorlar, Allah dedim keşke almaz olaydım dedim ya. Böyle bir yarışma olaydı ki karşıma çıkaydı arardım da buradan kazanırdım.
Aynen öyle.
Sonra verdik neyse.
Kapattınız mı?
Hayır kapattım ama illallah dedim, kartı da komple iptal ettim. Sonra aradılar 3 kere 2 kere aynısı olunca 3. de avukatlar devreye girmeye başladı. Avukat başladı, dedi ki eğer dedi bu parayı vermezseniz işte sizin başınıza bu gelir, bu parayı da alırız. Yok mahkeme masrafı, şu masrafı dedim ha 7 bin lira çekti bu bana, yani 7 bin lira değil de başka bir rakamdı da 7 bin demeyeyim.
Aa.
Daha düşük bir rakamdı ama o rakamın 5 katına bana fiyat çıkarttı. Mahkeme masrafı çok, şu masrafı yok mu dedim.
Erdem Bey korkmuş gitmiş hepsini öyle.
Allah Allah, inanın ki sevgili seyirciler, hani en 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 son çare olursa belki düşünebilirsiniz. Ama biz sizleri o duruma düşürmemek için size büyük bir fırsat sunuyoruz. Bu kazan yarışması Türkiye'de fırsatın gerçekten fırsata dönüştüğü bir yarışma.
Evet.
Karşınıza iyi bir fırsat çıktı mı değerlendireceksiniz.
Yönetmenim 12'yi silelim lütfen. Lütfen.
Evet, iyi bir fırsat çıktı mı değerlendireceksiniz karşınıza. Şu anda müthiş bir fırsat var.
Yaşasın, 12 de gitti.
O da mı gitti?
Evet.
Maşallah. Onu da sen istedin değil mi 12'yi?
Evet.
Vallahi ben bir tane rakam söyledim. O gitti. Teşekkür ederim kendisine. Sen hepsini sen valla söyledin.
Yönetmenim senden bir şey isteyeceğim <laughs> yine.
Evet. Çok kötü bir şey isteme de iyi bir şey istiyorsun herhalde. Ha.
Ya ben diyorum ki artık şu yarışmayı noktalayalım çünkü doğru cevap da gelmiyor. Sıradakileri de alacağız ama ek bir süre verelim. O süre içerisinde arayan herkesi yayına bağlayalım. Süre bitince de artık
Niye noktalıyoruz ama ya? Çok güzel. Ben bunu vermeden gitmek istemiyorum ki ama. Vermek istiyorum bu parayı ama ya. Ya.
5 dakika istiyorum yönetmenim. 5 dakika uzatalım.
Ama sevgili seyircilerim, sizlerden bir şey rica ediyorum. Doğru adam Erdem olarak dedim ki
Yönetmenim süreyi ver. Bırakın Erdem Bey'i şu an. Süreyi verin.
bu parayı tamam, bu parayı vermeden gitmek istemiyorum buradan.
Ben süre istiyorum. 5 dakikadan sonra. Yaşasın.
Mahcup olmayacağım kimseye. Lütfen söyleyin. Çok basit. Bakın ben söylüyorum, dayanamıyorum. Her doğru cevap bip.
<laughs>
<laughs> Tuttum kendimi.
Şimdi doğru cevap, ipucu vereceğim.
Evet. Tamam. Ver.
Üst sütunlarda bir yerde.
Heh, yani alt tarafı unutun ya.
Altları unutun.
Unutun.
Altları unutun.
Yok kabul edin.
Yani
Yok. Yok. <laughs> Bir dakika. Ben söylüyorum, o sesi duymak istiyorum. Cevap. Heh, duydunuz değil mi? Duymuşsunuzdur. <laughs> Şimdi bakın sevgili seyirciler.
<laughs> çok iyi.
Sen üst sütunlarda dedin. Zaten üst sütunlarda birçok rakam panodan silindi.
Bak. 3 tane üst sütunun birinde.
Evet. İşte zaten çoğu rakam yok.
İlk 3 taneden biri.
İlk üç taneden biri. Kaç dakikamız var? 4 dakika.
Yani ya 14, ya 8, ya 7, ya 5, ya 10, ya 18, ya 6, ya 11.
7, ya 5, ya 10, ya 18, ya 16, ya 11. Yani bunlardan bir tanesi.
İlk 3 sütundan bir tanesi.
Şimdi sevgili seyirciler, içlerinde bakın o rakamlardan bazıları biraz önce defa kere söylendi.
11'i de atıyorum, onu da atıyorum, onu da atıyorum. İlk 2 sütundan biri.
Bakın hani sayıyoruz ya işte şu mu bu. Onları zaten çıkarttığınızda Böyle fal taşı gibi çıkıyor ortasına, ortaya rakam. Hangisinin tek yazıldı. Onu söyle, al paraya git. İnanın ki yani bakın bana müsaade etseler ben burada bu parayı vermeden 3 saat daha gitmem. Çünkü amacım size kazandırmak.
Hadi oynuyoruz. Haydi bakalım.
Hadi oynuyoruz.
Süre bitene kadar oynuyoruz.
Oynuyoruz.
Haydi müzik.
Vereceğiz bu parayı. Vereceğiz.
Yönetmenim ses.
Bari şarkı da iste oldu. Her şeyi istiyorsun.
Tamam işte.
Hangi şarkı istiyorsan onu da çalsınlar.
Ya.
Onu da oynayalım. <laughs> Var. Oh.
Erdem Bey harikasın.
Diloy diloy yaylalar.
Bravolar, bravolar size, bravo, bravolar. <laughs> Helal olsun. Yönetmenim vallahi. Bayıldı, bayılıyorum.
Düşmeyeyim yere. Ara, al parayı. Parayı al. Yoksa ben oynarım akşama kadar. Gece geç saate oynar dururum. Oynarım dedim çünkü. Sözümde durmak zorundayım. Parayı kazan. Ben şöyle bir daha oynayayım. Rahatlayayım. Ama oynarım. Önemli değil. Sevgili seyircilerimize bu parayı verene kadar oynayacağım. Ağzımdan laf bir kere çıktı. Oynayacağım. Vereceğiz. Lallar, yaylalar. Söylemiyor musun? Oh! 7500 TL bana gel. 7500 TL. 7500 TL. Al, al da git. Oh!
Şöyle paraları atıyorum.
Şimdi sevgili seyirciler, para var içeride. Ben gördüm parayı. İçeride duruyor. Canlı böyle duruyor. Yüzlük halinde. Yüzlük demet halinde. Şimdi bu ilk premier. İnanın ki ilerleyen programlarda buluştuğumuzda paraları şöyle şöyle sayacağım burada. Kim kaparsa alıp götürecek. Para var böyle. Aldığınız zaman gıcır gıcır. Yeni, yeni, yeni çıktı, yeni basılmış. Gıcır gıcır.
Son 1,5, son 1,5 Erdem Bey.
Hayır, hayır, hayır arayın, arayın. Bu son 1,5. Vereceğiz bu parayı.
<laughs> Heyecanlı.
0898 213 60 60 ara parayı al. Şimdi hatlar müsait zannediyorum değil mi? Sen bilmiyorum yani müsait.
Yani.
Aradığın an canlı yayındasın. Doğru cevabı verdin.
Sakın telefonunu kapatma.
Bak.
Şu anda aramakta olan izleyici sakın telefonunu kapatma.
Bak. Kapattım.
Beklemede kal. Her an yayına bağlı arayan herkesi bağlayacağız.
Hadi. Hadi.
Doğru cevabı alana kadar. Son bir dakikaya girmek üzereyiz. Oynuyoruz.
Hadi.
Süre bitene kadar oynayalım.
Stüdyo içerisinde havai fişekler patlatacağız. Işıklar yanıp yanıp sönecek. Hatta biraz loş yapacağız. Gerekirse mum yakacağız.
Son bir dakika. Son bir dakika.
Hadi. Veriyoruz değil mi?
Hayallerine, umutlarına, borçlarına, dertlerine, tasalarını çözmek için son bir dakika.
Hadi. Hadi. Yönetmenimizden rica ediyorum.
Şu anda ara.
Hadi.
Anında kendini yayına bağla.
Herhalde bekleyenler olacak. Ben inanıyorum vereceğiz o parayı.
Rica ediyorum.
Son 45 saniye.
Bismillahirrahmanirrahim. Euzubillahimineşşeytanirracim.
42, 41.
Bismillahirrahmanirrahim. İnşallah vereceğiz. Vereceğiz inşallah parayı. Vermezsek olmaz. Vermek istiyorum. Doğru Adam Erdem ve Işıl Deniz'in olduğu yerde para verilir. Para kalmaz burada. Para gider. Hop diye gider.
Son 30 saniye bitiyor artık süre arkadaşlar.
Hadi. Hadi. Çok basit. Bak.
0898 213 60 60 0898 213 60 60.
Sen ne dedin? En üst.
Ara, sakın telefonunu kapatma.
En.
Doğru cevap gelene kadar yayına bağlanacaksın. Doğru cevap gelmediği takdirde sıra sana geldiğinde parayı alıp gideceksin.
Gelecek. Hadi. Hadi.
Sakın telefonunu kapatma, beklemede kal.
Hadi.
12, 11, 9,
Üstteki iki sütun. Üstteki iki sütun. Bak biri.
5, 4, 3, 2, 1.
Durdurmuyor muyuz? Hadi. Hadi. Bismillah. Ah. Var mı? Var mı? Var mı? Veriyor muyuz? Hadi.
Bismillahirrahmanirrahim.
Hadi verelim. Kazanın mı? Ne olur kazanın. Ne olursunuz. Ne olur. Ne olur kazan.
Alo.
Bil artık sen bil.
Alo. Evet hocam alalım.
Buyurun. Hadi.
8.
8 mi yönetmenim?
8.
<laughs> 7500 TL sizin oluyor. İsim nedir? Tebrik ediyoruz.
Veririm.
Nereden arıyorsunuz?
Veririm dedim.
Bir dakika.
Samsun.
Samsun, isminiz nedir?
Ha. İsim sorduk. Çok zor değil. Acaba seyircimiz ismini mi unuttu biraz önce söylediğim gibi.
Telefon çekmiyor galiba. Çeken bir yere geçin ne olur.
Alo.
Buyurun.
Buyurun.
Meryem, Meryem.
Meryem Hanım, ne mesleğiniz? Yani çalışıyor musunuz?
Ev hanımıyım.
Ev hanımısınız, 7500 TL'yle ne yapmayı planlıyorsunuz?
Evet tamam. Oh.
Çocuklar var okuyor, onlara göndereceğim.
Çocuğunuzun okul masrafları, harikasınız, hayırlı bir işe gitmiş.
Okul masrafları. O zaman telefonunuzu sakın kapatmayın.
Sakın telefonunuzu kapatmayın.
Kapatmayın. Gerekli işlem bilgileri alacaklar.
Arkadaşlarımız hesap numaranızı alacaklar, bilgilerinizi alacaklar. Adres bilgilerinizi, her şeyinizi detaylı olarak alacaklar. Hatta kalın diyoruz.
Saygıyla, sevgiyle eğiliyorum sizlerin önünde. Beni mahcup etmediniz.
Teşekkür ederim, çok teşekkür
Evet.
Güle güle kullanın.
ederim.
Güle güle kullanın.
Oynuyoruz, oynuyoruz.
Hadi oynuyoruz sizin için.
Verdik parayı.
Meryem Hanım için oynuyoruz.
Yönetmenim.
Hadi.
Oğlanın adı Ömer, belimi sıktı kemer.
Hadi. Oh, verdik parayı. Parayı verdik, ne mutlu.
Oğlanın adı Ömer, belimi sıktı kemer.
Oh.
Benim ince belime yakışır gümüş kemer. Aynalı körük olmazsa ben gelin
Hoşçakalın. Bir başka programda görüşmek
Tekrar görüşmek üzere. Bir başka
Keman
dileğiyle.
programda görüşmek
çalmazsa.